Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak yepyeni bir Zaman Mekan Futbol programına daha başlıyoruz. Bugünkü yayınımızda TFF 1. Lig'in 26. haftasında oynanacak iki önemli karşılaşmanın maç öncesi yorumlarını yapmaya çalışacağım. Cumartesi akşamı oynanacak olan Adana Demirspor, İstanbulspor ve pazar günü oynanacak olan Balıkesirspor, Altay maçlarının değerlendirmelerini yaparken her iki maçın muhtemel 11'lerini de vermeye gayret edeceğiz. Bu videoyu 12 Mart 2021 Cuma gününü cumartesiye bağlamak üzere olan saatlerde çekiyoruz. Saat hemen hemen işte 23 gibi. Bu saati özellikle bekledik. Neden derseniz çünkü ligin zirvesini çok yakından ilgilendiren Giresunspor, Bandırmaspor maçının neticesini görüp öyle yorum yapmak istedik. 1-0 konuk ekibin sürpriz bir şekilde galibiyetiyle sona eren bu maç ile Giresunspor lider, Giresunspor hala lider ama 53 puanda çakılı kaldı. 3 maçtır aldığı arka arkaya yenilgilerle ve haftaya 11. sırada giren Bandırmaspor ise 32 olan puanını 35'e yükseltti. Maçı kısaca bir değerlendirmek gerekirse, asıl gündemimiz bu değil ama kısaca bir bahsetmekte yarar var. 23. dakikada Doğancan Davas'ın ceza sahası dışından attığı bir golle, kalecinin de biraz hatası vardı. 1-0 kazandı Bandırmaspor. Hakan Keleş, teknik direktör, Onurcan Piri, kaleci Onurcan Piri, Eren ve Sergen gibi 3 önemli yıldızı yedeğe çekti. Herhalde son iki karşılaşmanın de alınan yenilgilerden sonra biraz başka oyunculara şans vermek istedi diye düşünüyorum. İşte ama takım üzerinde yüksek stres zaten son haftalarda hissediliyordu. Bu maçta da açıkça gözüktü. Sağ açık Brezilyalı Serginho'nun sakatlığı takımı gerçekten olumsuz etkiliyor. Kulübenin zayıf olduğunu daha önce çok defa söyledik. İşte devre arası transfer döneminde söylediğimizde Giresunlu dostlarımız bize zaman zaman tepki de gösterdiler. Ama biz yani gördüğümüzü söylüyoruz. İşte bugünlerde bunlar ortaya çıkıyor. Yedek kulübesinden takıma katkı için oyuna sürülen futbolcular asıl oyuncular kadar verim sağlayamıyorlar. Yani işte Eren biraz formsuz olduğunda, Sergen biraz formsuz olduğunda, Serginho sakat olduğunda işte yedek kulübesinden ileri sürdüğünüz futbolcudan aynı işte %99'unu, %98'ini alamıyorsunuz Giresunspor örneğinde. Ve yedek kulübesinin zayıf oluşu yüzünden Hakan Keleş'in de biraz eli kolu bağlanıyor açıkçası. Bir diğer sorun rakip takımların artık çözdüğü Giresunspor'un taktik anlayışı. Artık nasıl oynayacağı, bir ezber futbol oynuyordu. Onu çözdü her takım ve ona göre tedbirli oynuyorlar.
Bir de işte skor olarak geriye düştüğünde Giresunspor'da bir reaksiyon göremiyoruz bir türlü. Hem taktik olarak hem de oyun içerisinde futbolculardan bir reaksiyon göremiyoruz. Nalepa hariç takımda bir lider oyuncu yok. Bu da bütün bunlar da 3 maçtır üst üste gelen yenilgileri beraberinde getirdi. Hiç şüphesiz Giresunspor'un aldığı netice onu yakından izleyen tüm takımların bu hafta oynayacağı maçların stratejilerini ve psikolojilerini büyük ölçüde etkileyecek. Giresunspor'a yetişme çabasında olan Samsunspor, Adana Demirspor, İstanbulspor ve hatta Altınordu ile Altay'ın alınan bu sonuçtan hani etkilenmemeleri tabii ki mümkün değil. Sonuca göre şöyle bir değerlendirme yapmak için birkaç cümle söyleyecek olursak, sözün gelişi ikinci sıradaki Samsunspor bu hafta oynayacağı Altınordu karşılaşmasından olur ya 3 puan bulursa, hele bir de işte zannediyorum 2 fark olması durumunda hem yakalayacak hem de üstüne geçecek, liderlik pozisyonu almış olacak kırmızı beyazlılar. Ona göre tabii farklı bir anlayış ve motivasyonla oynayacaklardır. Öte yandan İstanbulspor işte Adana deplasmanından olur ya 3 puan bulursa Giresun'la arasındaki hani puan farkı oldukça azalacak ve Giresunspor'la da İstanbulspor'un maçı var ve hani İstanbulspor kendi göbeğini kesecek duruma gelecek. Adana Demirspor işte 3 puan bulursa onlar da 48 puanla zaten 3. sıraya çıkmış olmanın bir motivasyonu olacak. Yani 3. sıraya çıkmak istemenin bir motivasyonu olacak ama Adana Demirspor'la Giresunspor'un da maçı duruyor fikstürde. Dolayısıyla Adana Demirspor da sadece umutlanmakla kalmadı. Yani gerçekten ciddi şekilde motive olacak bir pozisyon yakalamış oldu. Altınordu ve Altay bile yani daha gerilerde olmalarına rağmen umutlandılar. Yani onlar da 3'er puan almaları durumunda artık puan farkları oldukça daralmış olacak ve bilhassa Altay'ın hani şeyi de fikstürü de diğer takımlara göre iyi. Playoff'ta kendi önündeki 5 takımla oynanan bütün maçlarını tamamladı Altay. Bundan sonra biraz daha mütevazi takımlarla oynayacak ama mütevazi takım deyip geçmeyeceksin. İşte bakın Bandırmaspor neler yaptı, Ümraniyespor neler yaptı. Bu işi ciddiye almak gerekiyor. Altay o ciddiyeti gösterir ise ki çok tecrübeli oyuncuları var. Onlar da ilk iki için hayal kurmaya başlayacaklardır. Şimdi 13 Mart Cumartesi günü oynanacak olan zorlu Adana Demirspor İstanbulspor maçını biraz konuşalım. Ev sahibi takım haftaya 45 puanla 4. sırada giriyor. Son iki maçtan 6 puan çıkarttılar ve son deplasmanda Samsunspor'u 2-0 gibi net bir sonuçla yenerek yarışa tutunmayı başardılar.
Lacivert Mavililer bu defada zirve yarışının bir diğer ortağı İstanbulspor'u misafir edecekler. Samet Aybaba'nın teknik direktörlük koltuğuna oturmasıyla birlikte çıkışa geçen Adana ekibi İstanbulspor önünde 3 puan daha alarak 2 puan önündeki rakibini altına almak isteyecek. İlk ikiden lige çıkma fırsatını koruyabilmek için de sahaya mutlak galibiyet için çıkacak olan Adana Demirspor için beraberlik çok da iyi bir sonuç değil. Yani kendi sahanda İstanbulspor'u elinden kaçırmış oluyorsun her şeyden önce. Bir de Giresunspor'un bir kez daha mağlup olmasıyla birlikte yukarıya iyice yaklaşma, iyice sokulma şansını da kaçırmış oluyorsun. Bunun için Adana Demirspor mutlak anlamda daha sahaya çıkar çıkmaz ilk andan itibaren rakibi devirmenin ve ne yapıp ne edip 3 puanla sahadan ayrılmanın hesabını yapacaktır. İstanbulspor ise 47 puanla 3. sırada bulunuyor. Geçen hafta oldukça üstün oynamalarına rağmen Keçiören Gücü'nü mağlup edemediler ve ilk iki yarışı için önemli bir fırsatı heba ettiler geçen hafta. Çünkü biliyorsunuz hem Samsunspor hem de Giresunspor puan kaybetmişti. İstanbulspor Adana Demirspor karşısında şu anda oluşan tabloyla birlikte her şeyden önce bir puanı bir cebine koymak isteyecek. Bir puan alınca 48 puana yükselmiş oluyor. Giresunspor'a biraz hani 5 puana inmiş olacak Giresunspor'la olan fark. Samsunspor'un da hani galip gelse bile Samsunspor da 53 puana çıkıyor. Dolayısıyla üst kulvardaki takımlarla 5 puanı veya daha altına indirmiş olacak puan farkını. Ama öte yandan bu Adana Demirspor gibi doğrudan rakibi olan bir takıma da mağlup olmayarak geri dönmüş olacak. Dolayısıyla İstanbulspor bir puanı, hani bir puana razı oynar demiyorum ama bir puanla çıkar ise ya çok da fena değil diyecektir. Hani maçtan sonra bir zarara uğramadık, kar etmesek de zarar etmedik diye bakacaktır. Ama yenilginin bedeli İstanbulspor için çok ağır olur. Yani zaten son haftalarda pek iyi sonuçlar alamıyorlar. Adana Demirspor'a kaybederlerse Giresunspor'un puan kaybettiği bir hafta onlar da işte yenilmiş olacaklar ve Adana Demirspor'a yenilecekler. 6 puanlık bir yenilgi alacaklar ve 4. sıraya düşecekler. Dolayısıyla İstanbulspor her şeyden önce yenilmemek isteyecektir. Yani iki takımın arasındaki fark bu. Kendi sahasında olan Adana Demirspor mutlak kazanmak isteyecek. İstanbulspor ise ne yapayım ne edeyim öncelikle yenilmeyeyim diyecek. Tabii Fatih Tekke bir puanın kıymetini bilerek sahaya çıksa da Adana'dan 3 puan almanın da hesabını mutlaka yapıyordur. Çünkü buradan gelecek olan 3 puan Adana Demirspor'u büyük ölçüde ilk iki yarışının dışına doğru itekleyecek. Ve kendilerini de daha fazla potanın içine sokacak. Bu nedenle adeta bir final havasında olur bu karşılaşma. İki takımın işte isterseniz bir olası 11'lerini de sayalım. Zira Altay taraftarları şeyi de bekliyorlar. Balıkesir Altay maçının yorumunu da bekliyorlar. O yüzden biraz acele edelim. Ev sahibi Adana Demirspor kalede Zubas'la büyük bir ihtimalle başlayacak. Geri dörtlüde Samsun maçında gayet dengeli gözüken Okan, Tayyip, Rasul, Kaan dörtlüsünü ben bozacaklarını düşünmüyorum. Orta üçlüde Gökhan İnler, Hasan Kılıç, Sedat Şahintürk üçlüsü oynar. İleri üçlüde Padibba, Sinan Kurt, Emircan'ı bekliyorum ben. Yani geçen hafta santrafor mevkiinde Padibba'yı denedi. Ezeh vardı bir de. Yani iki forveti ileriye doğru sürdü. Emircan'ı da sonradan oyuna aldı ve Emircan golü de buldu. Ezeh çok fazla katkı sağlamamıştı. Ben Emircan'la başlayabilme ihtimalini biraz daha yüksek görüyorum doğrusunu isterseniz. Elbette Samet Hoca'nın çok önemli hamle oyuncuları ve alternatif olarak da zengin bir kadrosu var. İşte Mehmet Akyüz var, Ezeh var, Traore var, Samet var, defansta Semih var. İlk 11'de bunların hangisini ilk 11'e koyarsanız hiç kimse şaşırmaz. Ha, sonradan oyuna girmek için de hazır kıta bekleyecek bu oyuncular eğer ilk 11'e giremezlerse. Konuk İstanbulspor ise artık neredeyse ezberlenmiş bir 11 ile oynuyor. Keçiören maçı 11'inde radikal bir değişiklik ben beklemiyorum. Sadece sakatlığı bulunan Arnavut futbolcu Abazaj eğer iyileşmiş olursa ilk 11'e girme ihtimali var. Sarı Siyahların olası 11'lerini kalede Ljubic, geri dörtlüde Melih, Mehmet, Wellington, Ali, orta üçlüde Roka, Onur, Eslem, ileri üçlüde Levent, İbrahim, Abazay ya da Mirkan biçiminde sayabiliriz. Şimdi değerli izleyiciler, Pazar günü saat 16'da oynanacak olan Balıkesirspor Altay maçı üzerine biraz konuşalım isterseniz. 26. haftaya girerken 25 puanla düşme hattının bir sıra üzerinde 15. sırada olan Balıkesirspor son 3 maçından birer puan çıkardı ve son olarak Adanaspor deplasmanında galibiyeti son anlarda, son dakikalarda yediği golle kaçırdı. Küme düşme tehlikesinden bir an evvel uzaklaşmak için şiddetle puana ihtiyaç olan Balkes, son haftaların formda takımı Altay önünde puan ya da puanlar almak isteyecek.
İlk yarıda koronavirüs salgınının ciddi biçimde etkilediği Balıkesirspor son haftalarda giderek daha derli toplu bir oyun sergiliyor. Dümene geçtikten sonra 6 maçta 2 galibiyet 4 beraberlik alan teknik direktör Yusuf Şimşek Balıkesirspor'u giderek daha dirençli bir takım haline getirmeyi başardı. Elindeki kadroya göre adeta ayağını yorganına göre uzatarak kontrollü ve sonuç odaklı bir oyun planı tutturan Marmara temsilcisi siyah beyazlar önünde en az bir puan alıp hem önündeki gruptan kopmamak hem de arkasından yetişmeye çalışan Akhisarspor ve Ankaraspor'a şans bırakmamak için mücadele edecek. Özellikle küme düşme hattında yakın takımların birbirleriyle 6'şar puanlık maçlar oynayacağı bu haftada alınacak her puanın ne kadar önemli olduğunu şüphesiz Balıkesirliler de biliyorlar. Konuk Altay'a gelirsek moraller oldukça yerinde. Onlar da Osman Özköylü ile birlikte malum iyi bir çıkışa geçtiler. Giresunspor ve Tuzlaspor önünde flash galibiyetler aldılar. İzmir temsilcisinin bu çıkışı Balıkesir deplasmanında kazanarak taçlandırmak isteyeceğini tabii ki öngörüyoruz. Osman Özköylü elbette bu maçın yanı sıra puan cetvelinde önünde bulunan 5 takımdan 4'ünün birbiriyle oynayacağının da farkında. Kim onlar? Adana Demirspor, İstanbulspor, Altınordu ve Samsunspor. Yani bu rakipler birbirleriyle tokuşurken kim puan kaybederse etsin Balıkesir'in eğer Altay Balıkesir'den 3 puan yazdırarak hanesine 3 puan yazdırarak dönmeyi başarabilirse evine Altaylılar geri dönüşte herhalde ellerini ovuşturacaklardır. Yani 3 puan bu kadar önemli Altay için. Eğer Altay 3 puan alırsa yukarıdan mutlaka birileri puan kaybedeceği için keyifleri yerinde haftayı geçirmiş olacaklar. Bu nedenle Balıkesirspor deplasmanına giderken akıllarında sadece ve sadece 3 puan almak olacak Altay'ın. Ona göre de sahaya hücum ederek çıkacaklardır. Ancak Altay'ı bekleyen bir tehlike var. Nedir o derseniz, daha önce olduğu gibi her 3 puan için sahaya çıktıklarında defanslarında zaaf yaşıyordu Altay. Son 2-3 haftada özellikle Osman Özköylü bu defans hatalarını biraz defans zaaflarını kapatacak biçimde oyun planları sergiliyor. Ama eğer o savunma zaafları yeniden nüksederse siyah beyazların kadro derinliği ve kalite yönünden ev sahibi takımdan daha avantajlı olduğu bir gerçek olmakla birlikte Balıkesir sorun açabilir Altay'a. Yani bu konuda dikkatli olması gerekiyor siyah beyazların. Gelelim iki takımın muhtemel 11'ine. Balıkesirspor sahaya muhtemelen geçen hafta Adanaspor karşısında etkili bir oyun sergileyen 11'i bozmadan çıkacaktır. Kalede Atilla, geri dörtlüde Mert, Oğuzhan, Batuhan, Doğa, orta sahada Cumali, Anıl, Mırsiç, Halil, Muhammed Enes, ileride santrafor mevkiinde Manaş biçiminde olacak. Hamle oyuncuları ise Enes İlkin, Oto ve Abdülkadir olabilir diye varsayıyoruz. Konuk Altay'a gelirsek. Sağ bek Tolga sarı kart cezalısı.
Berkay, Erhan, Thiam, Mehmet Erdem ve Lokman da sarı kart sınırında. Bunlar maçı etkileyecek faktörler. Muhtemel 11 ise şöyle olur. Kalede Cihan, geri dörtlüde Cebrail oynayacak sakat sarı kart cezası Tolga'nın yerine. Berkay, Murat ve Mehmet Erdem Uğurlu defansın diğer oyuncuları. Ön libero'da son haftalarda gayet iyi gözüken Cuk ve Thiam ikilisini görürüz. Forvet arkasında yine son maçlarda son derece iyi bir çıkış yakalayan Regatin olur. İki kanatta Kapel ve Erhan Çelenk. İleride ise tabii ki Marco Paixão. Hamle oyuncuları da var. İşte Mossoro sonradan oyuna girdiği maçta çok etkili oldu geçen hafta. Ziya Alkurt, Deniz Kadah, bunlar sonuca etki etme potansiyeli olan hem de tecrübeli oyuncular. Evet değerli izleyiciler, maçların hemen ardından, bu iki karşılaşmanın hemen ardından usta yorumcularımızla sizlerle birlikte olacağız ve birbirinden zorlu maçları sizin için değerlendireceğiz. Sizden ricamız hem Zaman Mekan Makinesi kanalımıza hem de Zaman Mekan Futbol kanalımıza abone olarak bizi yalnız bırakmamanız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor ve bundan sonraki yayınlarımızda yeniden görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve futbol dolu günler diliyoruz efendim.